Nerede doğdunuz?
bin dokuz yüz on yılında Selanik'te doğdum. Balkan Savaşları'nın başlamasıyla birlikte ailem İstanbul'a göç etti.
Çocukluğunuz nasıl geçti?
Ben Birinci Dünya Harbi'ni yaşadım. İstiklal Harbi'ni iyice yaşadım. Öyle ki İstiklal Harbi'ne babam P T T'ci olarak katıldı. Bundan dolayı da Anadolu'yu kuzeyden güneye dolaştık. Kastamonu, Ankara, Adana, İzmir. Anadolu insanını tanıdım. En sonunda İzmir'e yerleştik. Bizim okullarda bize öğretilen şeyler hep yabancıların adlarıyla anılıyordu. Bunu çok üzülüyordum. Bir tane bile Türk ismi yoktu. Adana'da sinemalar vardı. O zamanlar işgalden yeni çıktığımız için film, filmler Fransızcaydı. Daha önceden az bir Fransızcam olduğu için ailem geliştirmemi istedi. Hiçbir yabancı dil öğrenmeyeceğim. Çünkü ben büyüyünceye kadar onlar bizim dilimizi öğrenmek zorunda kalacaklar dedim. Çocukluğumda benim için üç şey vardı. Matematik, tarih ve politika. Ama matematik zaten hepsini anlatan şeydi.
Matematiğe olan ilginizi nasıl keşfettiniz?
Beşinci sınıfta İzmir'de genç bir matematik öğretmeniyle karşılaştım. Matematik sevgimi ona borçluyum. Bendeki ışığı görmüş olacak ki Öklit geometrisindeki teoremleri bana ispat ettirdi. Teoremi söylerdi. Bunun neden olduğunu bir hafta düşün bakalım derdi. O andan itibaren matematik problemleri çözmekten çok hoşlandım. Bilhassa geometri problemleri lisede okul arkadaşlarımın çözemediği matematik sorularını çözüyordum. Sıkışan bana gelirdi. Bu şekilde matematik merakı peydah oldu.
Matematiğe olan tutkunuzu nasıl keşfettiniz?
Beethoven bestelerini dinleyince bir sınırsızlık içinde hissedersiniz kendinizi. Resimde de öyle. Yani bütün sanatlarda öyle. Matematikte de benim için öyleydi. Bilim insanı olabilmek için tutku gerekir.
TÜBİTAK ile ilgili çalışmalarınız nelerdir?
bin dokuz yüz altmış dört yılında TÜBİTAK'ın ilk bilim kurulu başkanı oldum. bin dokuz yüz yetmiş dörtte de TÜBİTAK Bilim Ödülünü kazandım.
Matematik ile ilgili çalışmalarınız nelerdir?
Amerika Birleşik Devletleri'nde birçok çalışma yaptım. Alman matematikçi Helmut Hesse ile birlikte çalışmalar yaparak Hesse Arf kuramını geliştirdik. Arf değişmesi ve arf halkaları da matematik bilimine kazandırdığım çalışmalardandır.
Arf adı verilen sinüs, kosinüs gibi matematik biliminin üç harfli simgelerinden biri haline geldi. Evrensel matematik biliminin bir parçası oldu. Bunu nasıl karşılıyorsunuz?
Ben bir insanım ve insanın zaaflarına sahibim. Onun için başkaları tarafından övülmek insanı sevindirir. Ben de sevindim tabii. Fakat başka bir yerde de söylediğim gibi sevinmenin biraz ötesi övünmedir. Ve övünmeden de nefret ediyorum. Bu nefret etme kendi hesabımı değil, başkalarını da gördüğüm zaman nefret ediyorum. Tabii kendime de aksettirmeliyim. O sebeple hem sevindim hem de biraz sıkıldım.
Yaşamınız boyunca bilime ve matematiğe çok katkınız oldu. Yeni nesillere öneride bulunur musunuz?
Matematik esas olarak sabır olayıdır. Ezberleyerek değil, keşfederek anlamak gerekir. Matematiğe hayatımı adadım. Karşılığında bana hayatımı geri verdi. Gerçekten evrenin sırrını arıyorsanız benim yaptığım gibi sayılara gelin.
Ee, Cahit Bey, fotoğraf alabilir miyiz?